Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ortaya çek onu.
Bugün sizlerle beraber iki, üç, dört ay iki kişilik oyunları oynayacağız.
iki, üç, dört kişilik oyunlar. Merhaba arkadaşlar.
Ee, sadece tek iki player.
Adı ne bunun oyunun?
Adı Meet Games.
Tamam, seç.
Başlayalım. Spin diyelim.
Otomatik mi seçiyoruz?
Hı hı.
Bu ne?
Oo, bu çıktı. İki kişilik ama bu.
Tamam, oynayın. Aha, dur bunu ben oynayayım Mehmet. Bu çok güzel. Bunu yeniyorum bu bak. Bak şimdi buradan karşıya geçireceğiz topları.
Amca dikkat et.
Ben de oynadım bunu, ben de biliyorum.
Atma.
Aa, kandırdın beni.
Sen bunu hiç oynamadın abi.
E, ama İbo sen bu oyunda beceriksizsin. Hiç top atamıyorsun.
Evet.
Bak atamayacak, bak iyi seyret, bak bak. Attı. Wow, imkansızı başardı İbo. Evet, bir top karşıya geçirdin İbo, mutlu musun?
Evet.
altı puan.
Amcamsa dört puan.
Oo, kılçıksız geçti.
O beş beş.
Atamadı. Şimdi sıra bende.
Lan. Allah kahretsin. İnşallah atamazsın.
İnşallah atarım. Geliyor, geliyor. Kafana gelecek top şimdi İbo. Tut kafanda. Dur, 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 dur. Hop!
Oha ya.
Attım.
Dört oldum.
Onun topu artık.
O senin oldu İbo. O top senin. Benim dört topum kaldı. Atsaydı geçirmişti oradan bak.
beş, dört, üç, iki, bir.
iki, bir, sıfır.
Aa!
Bitti.
Bitti mi? Ve ben kazandım.
Hile var. Hile.
Tekrar arattırım Memo.
Dört kişiliği de var bunun.
Otomatik arattırıyoruz.
İki, üç, dört.
Kendi seçiyor. Aha, sos sos.
Aa, sos, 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 sos.
Mehmet ikimiz oynayalım. Ya sos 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 sos. Başlat. Dur dur Mehmet'le ikimiz oynayacağız şimdi.
Hayır, hayır. Hayır.
Dur ilk sen kon.
Abimi ben bunu da ilk oynadığımda yendim.
Dur ben konacağım. Nereye konsam acaba lan? Şuraya konayım. Eee, yendim.
Sıra bende.
<laughs> Tekrar tekrar sos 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 güzelmiş.
Gel.
Bir daha oynayalım. Dur Mehmet.
Çık ben.
Dur dur İbo.
Ben de.
Evet, tufaya düşmedi İbo. Mehmet. Şuraya konayım. Vay be. Vay, tuzağa düşürecektim ben seni, tuzağa düşürdüm, yendim. Dur.
Sıra bende.
Tamam, artık başka oynayayım.
Tamam, başka oyun oynayalım.
E ben lan oynayayım bir kere.
Dur bir dakika İbo. Bu ne?
Dots ve Boxer.
iki, üç kişilik varmış. Bu aç bakayım neyse neymiş bu?
Üç, üç.
Ha, çizgi çek.
Te, çek İbo.
Sarayım.
Ben maviyim. He, ne oldu?
Top yaptık.
Ne olacak şimdi? Ya bu güzel değil. Çık bundan.
Bence de.
Dur bu kendimi seçerim. Dur Mehmet. Çık dur. Dur futbol oynayalım seninle Memo.
Niye ki?
Futbolu seç.
Ama iki kişi oynayınca.
Bir kere adam asmacı oynayalım mı?
Adam asmaca güzel değil Memo.
Dama oynayalım.
O da, o da güzel değil.
Mangala.
Değil değil. Futbolu seç.
Ben bunu iyiyim bak, haberin olsun.
Hadi bakalım.
Önce sen başlıyorsun mavi.
Ben başlıyorum.
Süren var, haberin olsun.
Hadi ya.
Aynı okey gibi.
Aradan geçireceğim topu. Geçirdim. Dağıttım senin kaleni. Kendi kalesine atacak gibi bak. He.
Sen öyle san.
Şimdi buradan vuracağım, gol olacak ama. bir sıfır oldu. Hop. Hayır olamaz. Neyse arkada kaldı.
Çok iyi bir yerdeyiz.
Lan! Sümsüğe bak neler yapıyor.
Ha git ya. Bu arada arkadaşlar elli dört abone olmuşuz.
Şuradan vursam gol olur mu?
Hepinize teşekkür ederiz.
elli dört abone mi oldun?
Evet. Hepinize çok teşekkür ederiz.
elli dörtten fazladır mı? Bu elli altı mı elli yedi mi ne? elli sekiz hatta.
Tamam, hepinize çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet, sen ekibi çağırıyordun. Şey oynayacaktınız. Ne oldu?
Ne?
Neydi oyunun ismi?
Ekiplen Brawl Stars.
He, Brawl Stars.
Ekiple Among Us çekeceğiz ama yorumlara Among Us yazarlarsa belki çekeriz.
Abim ab, abimle abimden sonra ben.
Ya bu oyunda tavuk olsaydı iyiydi. Tavuk oyunu güzel.
Tavuk yok ama bunda.
Bu yeni çıktı.
Yeni mi çıkmış bu üç dört kişi?
Evet, bu oyun yeni çıktı.
Üç dört kişilik yok içinde.
Yoksa bak, bak biz hep arıyorduk. Yoktu böyle bir oyun.
Ben buldum ama.
Reklamdan buldun.
Hayır.
<laughs>
Yabancı YouTuber'lardan buldum. <laughs>
Oyunun bug'ı var, bana ne.
bir sıfır öndeyim şampiyon. Dur şampiyon sıra bende.
Abi. Şimdi
Amca, amca bir sıfır önde. Ne yapıyorsun sen öyle? Beceriksiz.
topu kapattım.
Amca şimdi iki sıfır yapacak. Şuradan.
Sen öyle san.
Hop. Sıkıştırdım topu oraya, gömdüm. Çıkar. Oğlum bunda akıntı mı var bunda? Niye geri geliyor? Lan! Lan!
Hadi lan.
Lan! Oğlum nasıl çıkaracağım ben şimdi onu oradan?
Mecburen kalene atmak zorunda.
Yok ya, şuradan vuracağım bak şimdi. Faul aynı bilardo oynar gibi faul vereceğim bak hop. Hayır!
Tamam abi, gol.
Oo, önünü kapattım, iyi. Atamayacak ki, atamayacak ki, atamayacak. Benim topum kesti. <laughs> Onu bile atamadın oradan, beceriksiz.
Keşke şunu atsaydım.
Şimdi ben bir şeyler yapmam. Bak kaleci yaptım oraya, gördün mü?
Benim de bu.
Hı! Ulan yolunu açtım ya.
İyi. Tamam abi, gol bu.
Süre bitse de bir sıfır kazansam. Oğlum sen burada iki tane kaleci koymuşsun oraya.
Anne.
Şöyle. Çapraz. Hop. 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 Hadi be.
Hadi be.
E top geri geliyor lan.
İyi.
Eee senin adamına çarptı. Şuradan vurayım da benim kaleciyi çıkarmayayım oradan, dur. Şöyle.
Evet. Kalecim kalsın. Senin adamın. Hey, kazandım.
Daha devam edebiliyoruz.
Nasıl edeceksin?
Bak.
Bitti oğlum, kazandım ben. Değişik başka bir oyun seçelim. Kendi seçtirme otomatik.
Ama güzel oluyor.
Bu sefer ben.
Bu ne şimdi?
Satranç.
Ben satranç bilmiyorum ki.
İbo ile oynayalım o zaman.
İbo biliyor musun sen satranç oğlum?
Evet.
Tamam oyna gel. Ya yedi seni lan.
Bir dakika.
Oraya gitmiyor İbo.
Ben bunu, ben bu taşımı oraya getirebilirsem istediğim bir tane taş alabiliyorum.
Vallahi.
Hı hı.
<clears throat> Kaleye lan yedirdin onu be Mehmet İbo.
Tuzağa düşürdüm onu, tuzağa.
Hadi ya.
Şöyle yap.
Ye onu ye.
Amca ben onu tuzağa düşürdüm.
<laughs>
Şimdi buradan da oynayabiliriz.
İbo yiyecek onu.
Önünü kapattım işte.
Oo nereye gidiyormuş lan öyle?
Şah, ay şu an veziri oynuyorum ondan.
Ve ye veziri ye İbo.
Yiyemem.
Şu hangisini yiyorsun?
Dur.
Onu oynasana İbo. Öndekin öndekin lan.
Bunu böyle yapabiliriz.
Ya ye bunu İbo ye.
Yiyemez.
Yer onu, dur İbo. Dur İbo dur.
Hayır amca yiyemem, yiyemem.
Yiyemez, onun önü kapalı.
Yiyemem diyorum.
Aa yemiyor İbo.
İşte ondan oynadım.
Yiyemem diyorum.
E kaleye gelecek o şimdi.
Amcası.
Bak nereye gidiyor ya.
Hadi İbo hızlı.
Yok bu.
O gidemez, onun önünü kapattım. Oğlum video uzuyor hadi.
He ne oldu? İbo kaleye girdi o. Ye onu ye.
Hadi bak.
O onu yemez. Gitmişiz en iğrenç oyunu seçmişim Mehmet ya.
Ya bunu başka zaman oynarız.
Hayır abi ya.
Bu şimdi uzun olur.
Eğlence güzel oyunlar seçmiş. Dur oğlum otomatik seçtirme şunu. Bu ne?
Maç.
Aa bu.
Demin ki oynadığımız maç değil mi bu?
Dur bir, bir tane daha. Bir maç daha vardı. İki tane maç var arkadaşlar. Bir bu maçı var. Hadi adam basmacı.
Adam asmaca güzel değil. Bu ne?
Poker.
Poker mi bu?
Ne bu şimdi?
Ha bunu da ben oynayayım abi.
Oyna.
Beyaz başlar. Hadi.
Burak.
Kaleye gideceksin oğlum. Bu tarafa geçmeye çalışacaksın değil mi?
Amcam biliyor damayı.
Tamam bu. He. Çapraz gidiyorsun. Siyaha geçmen lazım Mehmet.
Oynayamam.
Nasıl bir şey oğlum bu? Ya ben bunu bilmiyorum.
Dur ben oynayacağım.
Ya çık şuradan. <clears throat> Otomatik seçtirme diyorum sana, dur.
<laughs> Bütün oyunları oyna. Bunu oynamadık.
<clears throat> O ne? Bu ne?
Bunu oynadık, bunu oynamadık.
Bu ne bakalım?
Aa.
Aa dört kişilik.
Hadi.
Üç kişiyiz oğlum biz. Bu ne?
Aa doğru. Üç kişilik aç.
Hadi rol diyor.
Sıra bende.
Ha.
Sıra bende.
Kızma birader.
Hayır bu kızma müdahale değil.
Oy bu beni geçti. Sen de amca sıra.
Nasıl atıyorum?
Buraya tıklayacaksın.
Buraya tıkla kendi de git.
Sen bunu dört kişilik seçtin ama.
Ha dur, üç kişi yapalım o
Bırak bunu, oynama. Güzel değil bu. Sıkıcı bu.
zaman. Kızma birader.
Başa gel.
dokuz dakika oldu.
Dur bu sefer ben seçeyim.
Dur İbo. Bu ne?
Ludo.
Kızma birader bu.
Ya kızma birader oynayalım mı?
<clears throat> Bu ne?
O çok uzun. Bu, bunu
Bu ne bu?
Abi bu en kötü oyun.
aç. Hayır.
Ne ki bu? İki player diyelim. Ha, dörtlük yapıyorsun, tamam. Kırmızı sensin İbo. Şu oğlum başka yere atsana. <clears throat>
<laughs> Bana ne?
Gerizekalı, şunları dört dört yapardın.
Dur Mehmet. Yendi lan beni bu.
Bunun aklı çalışmıyor ki. Oğlum kırmızının üstüne at.
<laughs>
Ya abi sus ya abi.
Ya sussana Mehmet. Bak kazandı işte, gördün mü?
Hey.
Şey oynayalım hadi kızma birader.
Bırak kızma biraderim Mehmet.
Nasıl da kazandım.
Güzel değil o.
Hadi bakayım.
Bütün oyunları oynadık.
Ben İbo hangisi güzeldi lan? Ben İbo bir tane biz oynamıştık. Güzel bir oyun vardı.
Tamam. Bunu aç.
Bu ne bu? Kalpli şey.
Bu kart çok uzun. Ha, soslu.
Dur bir dakika oğlum. Bu ne?
Soslu.
Bu ne bu?
Bunu oynadık. Soslu amca.
Tamam sosu oynadık. Bırak sosu oğlum ya. Dur bir dakika oğlum. Bu ne?
O bilmiyorum.
Bu.
Bu ne bilmiyorum.
Bu bu bu. Buna bakalım neymiş. Ulan kendi otomatik çevirdi. Neyse bunu oynayalım. Ha bak aynısı geldi yine.
Aa. <laughs> İki player.
Ne bu şimdi? Tamam. Ha bu top geçirme. Oynadık demin bunu.
Ne bilmiyorum oyun.
Ben oynuyorum ilk başta.
Sen oynayacaksın. İnşallah atamazsın. Oh, sınma değilsin.
Atamadım. Ya bu o iki üç dört kişilik oyun güzel değilmiş aslında, değil mi?
Bence izlenir. Lan.
Top attı yine aynı yere gitti bak. Evet arkadaşlar. Atıyorum. Oo hızlandı. Hadi. Gel Mehmet. Mehmet sıkıldın mı?
Neyse biz oynayalım amca.
Ata, attım buna, attım buna, atamadım.
Siz kapatırsınız bir.
İbo kapatırdım İbo.
Evet.
Hadi oğlum.
Tamam.
Lan! Sümsük nasıl geçirdin onu bu tarafa?
Geçiririm ben.
Hadi.
Arkadaşlarımızdan bir kişi ayrıldı. Abim. At.
Ya!
Ah ah ah.
İbo yendin beni lan. Yendin beni. Değiştir oyunu. Oyunu değiştir İbo.
Tamam.
Değiştir oyunu İbo.
Oyunu değiştireceğim zaten. Dur.
<clears throat> Güzel bir oyun bul.
Tamam. Mesela sos güzel.
Sos oynadık İbo. Oynamadıklarımızdan seç.
Bu ne?
Bilmiyorum.
Açalım ki player.
Ne bu?
Bence sen başlayacaksın.
He, topları da atıyoruz değil mi? Evet, top da atacağız burada. Senin topları mı bizim topları mı? He, senin topları da atacağız. Evet. Kendi topumu da attım lan ben. Seninkileri de atacağız burada. Evet. Ağzını kırarım ha. Git buradan.
Gitmiyorum. <laughs>
Ama biz bu oyunu çözene kadar oyun şey oldu. Al bak benim toplarım bitti. Bir tane kaldı. Hepsini senin toplarının hepsini ben kendim de atacağım şimdi. Bak bir tane topla yeneceğim seni İbo. Bir tane daha gitti.
Herkesin.
Hadi bakalım oyna. Hayır, hayır çıkma dışarı. Çıktı.
On yap. On puan.
Kaybetti. Tekrar oynayalım bunu.
Tamam.
Çünkü ben ilk başta bilmiyordum. Dur.
Kendi toplarına vurun. Kendi toplarına vurmayacaksın.
Kendi toplarımıza vurmayacağız. Evet. Attım bir tane seni. Kendi toplarına vurdu. <laughs> Beceriksiz.
<laughs>
İki top birden daha attım. Şimdi öğrendim oyunu. Ha, kendi topu da gitti.
Lan hiç topum kaldı. Kaybettim arkadaşlar.
Hop. Güle güle.
Sonra güle güle.
Ee, kendi topun da gitti ama.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Sıfır topum kaldı. On altı top.
Bom. Güle güle İbo. Hadi değiştir bir tane başka bir.
Tekrar.
Tamam başka oyun oynayalım şimdi.
Tamam.
Geri gel.
Hmm, dur.
Şu kalpli olan ne?
O, o bir şey değil.
Bak bakalım neymiş.
O kart çok uzun.
Dur o zaman dur.
Sosyal ya bence.
Bu ne? Bunu oynadık.
Bu bilmiyorum. Oynadık zaten. Bunu oynadık.
Kızma birader bu. Şu. Bu.
Bunu bunu oynadık.
Bakalım ne? Aa, otomatik çevirmeye bastım ya.
Üstüne tıklayacaksın oyunun.
Ya yine sos geldi.
Oley!
Hadi sos oynayalım son kez.
Sonra videoyu kapatırız.
<clears throat> Evet, yenildin İbo, sos.
Ya.
Tekrar oynayalım.
Tamam, bundan sonra bunlar neymiş?
Onları bilmiyoruz, boş.
Tamam, bunlar dursun. Oha, ne yaptı lan?
Oo, daha büyük sos çıktı.
<laughs> Ben yaptım.
Dur, tek tek oyna.
İkinci. Üçüncü. Dördüncü.
Ne saçma oyun bu İbo ya. Değiştir hadi, videoyu kapat gidelim.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Videoya abone olup ve like atıp
Kanalımıza abone ol, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın diyeceksin.
evet evet, evet arkadaşlar kanala abone olup videolara like ve yorum atar yazarsanız çok sevinirim.
Hadi söyle. Yazmayı. Ee.
Ben bu konuşmaları yapmayı çok bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Videomuza like ve yorum yazmayı unutmayın.
Evet.
Hoşça kalın.